Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda da yeni gelen ürünümüz Kresman poliüretan köpüğü inceleyeceğiz arkadaşlar. Kolide bunun 16 tane varmış arkadaşlar. 600 grammış. Şu an ben kamerayı biraz uzaklaştırdım. Buradan ben kolisinin içerisini açacağım. Hatta burada minik bir terazimiz var. Onda da kaç gram olduğunu tartacağız arkadaşlar. Çünkü bazen 600 gram yazıyor ama 550 gram çıkıyor. Onun da incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi maket bıçağıyla ben bunu açayım. Burasından hemen açtım arkadaşlar. Ben de kendim ilk defa açıyorum. İlk defa göreceğim. Evet, bakalım. Evet, kolimizde 4, 8, 12, 16 tane var arkadaşlar. Hemen rastgele bir tanesini aldım. Şimdi evet. Bu şekilde poliüretan köpük. Kapağımızı da açalım. Kapağımız da şu şekilde vidalı. Evet. Şu an buradaki pipeti ben çıkartayım. Pipeti çıkardığımızda bu şekilde arkadaşlar bunları sıkıyoruz vidayla. Köpüğü kullanırken bunu bu şekilde taktığımızda, evet, tek elle biraz zor oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir mandalı var bunun. Genelde köpüğü çalkalayıp ters çevireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde sıkacağız. Ve burada mandalından dolayı buradan bir daha şu aralara dolgu yapılabilir ve ters yukarı doğru sıkılacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bu zamanla hemen bir 3-5 dakika içerisinde donma ve büyüme yapacak. Dolgu yapacak. Ve su kaçaklarını, herhangi bir kaçağı önleyecek arkadaşlar. Veya kapı aralarını da kullanabilirsiniz. Ben şu an bunu tartacağım. Bakalım kaç grammış. Terazimiz şu an sıfırlayalım. Evet arkadaşlar. Ölçtüğümüzde evet 590 gram geldi. Hatta köpüğü de var. Buradaki kapağını da koyduğumuzda evet arkadaşlar doğru. Yani 599 gram. Yani 600 grama 1 gram eksik. Evet 1 gram. Çünkü terazimiz çok hassas olduğu için. Evet arkadaşlar doğru yani sonuçta 600 gramlık bir köpük. Hatta ben bunu çıkartayım, bir tane daha alayım. Buradan. Direkt bunu açmadan tarttığımızda evet arkadaşlar. 598 yani 600 gramlık olarak gösteriyor. Doğru yani arkadaşlar. Bunda herhangi bir şey yok. Bazen 50 gram 100 gram çünkü çok yanılabiliyor. Şu an arkadaşlar bu şekilde Açtığımızda Kresman köpük incelemesini yapmış bulunmaktayız. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.